Şia geçmişte ve gelecekte her zaman Müslümanlar için bir problem olarak ortaya çıkmıştır. Onlar hiçbir zaman İslam'ın ve Müslümanların lehine olmamıştır. Onlar kendi dinlerinden dolayı, onlar kendi mezheplerinden dolayı İslam'dan nefret eder, Müslümanlardan nefret ederler. Gerçekten Müslümanlar hiçbir zaman sevmezler. Ehli sünnete karşı bir düşmanlık içerisindedirler. Yine bunların İran'ın Amerika ile Yahudilerle arasındaki bu savaş tiyatrosu tamamen bir aldatmacadır, bir oyundur. Asıl amaç ümmetin %92'sini oluşturan ehli sünnete karşı bir kahraman yetiştirmek, Müslümanlar Şia'ya meyil edilmesi ve Şia tarafından da kendilerinin kontrol edilebilmesi adına bir oyun oynamaktadırlar. Ama bunun dışında biz aslında Şia'nın gerçek anlamda, mezhebi anlamda ciddi problemler yaşadığını görüyoruz. Mesela bizde nasıl Sahih Buhari varsa onlarda El-Kafi diye bir kitap vardır. Onların kendi hadis kitapları vardır. Kardeşler, onların kitaplarına baktığınızda Şia Kur'an'ı tefsir ettiklerinde Kur'an tamamen tahrif eder. Hatta ve hatta Hazreti Ali ile ve imamlar konusunda öyle aşırı şeyler söylerler ki ayetlerle hadisleri öyle ele alırlar ki böyle bir tahrif gerçekten de Müslüman okulunda bunun Müslüman mı kafir olduğu konusunda ciddi anlamda bir problem yaşar. Yine kardeşler bunlar El-Kafi eserinde şöyle derler. Aslında Hazreti Fatıma annemize vahiy gelmektedir ve hatta hatta Hazreti Ali vahiy gelme esnasında Fatma annemizin söyledikleri vahiy yazdığıyla ilgili saçmalıkları var. Yine bu sapkınlar imamları konusunda o kadar aşırıya kaçmışlar ki onların masum oldukları konusunda küfre girecek türden şeyler söylemeleri, mesela onların peygamberlerin makamına çıkarmaları, onların yeryüzünde ibadet edilen, yani aynı zamanda kainatta diledikleri gibi hükmeden olmuş olacak her şeyi bilmeleri, olmuş olacak her şeyi bilmeleri, insanlar olarak kabul etmeleri gerçekten bunlara örnektir. Yine bunlar batıl dinlerine rağmen sahabeyi tekfir etmekte ve sahabenin hiçbirini sevmezler. Hatta Hümeyni Keşf-i Esrar eserinde sahabeyi fırsatçı olarak tanımlar ve aynı zamanda Allah'ın haramını helal, helallerini ise haram ettiğini söyler. Evet, İslam'a ve Müslümanlara olan aşırı kinden dolayı Müslümanlara karşı ümmetin düşmanı olan Amerika ve İsrail'le beraberdir. Hatta geçmişe gidin. Geçmişin karanlık sayfalarına gittiğinizde onlarla Tatarlarla nasıl beraber olduğunu, Haçlarla nasıl beraber olduklarını, nasıl da Müslümanları öldürdüklerini, nasıl da Müslümanların coğrafyalarının onların sebebiyle nasıl da Tatarların ve Haçların eline geçtiğini gerçek anlamda tarihte göreceksiniz. Evet kardeşler, İran'da gerçekten çok ciddi anlamda problemler vardı. Mesela İran'da Şialar kabirlere yönelerek namaz kılmakla beraber onlardan yardım istemekte, medet ummakta. Bu gerçekten İran'da çok meşhurdur. Mesela İran'dan gerçekten çok yaygın olan ibadetlerden biri. Mesela Keşf-i Esrar eserinde 49. sayfada İmam Hümeyni taş ve kayadan yardım ve dua talep etmek ne kadar batıl bir amel olsa da diyor ki şirk değildir diyor bunu. Yine buna hatta bundan talep eder, taştan ve kayadan yardım, dua talebinde bulunmanın caiz olduğunu söylüyor aslında. Yine onlar ki onlar kendileri diyor, o bize Allah Azze ve Celle'nin kendilerine bahşettiği peygamberlerin ve imamların mukaddes ruhlarından yardım, medet istemekteyiz diyor. Şunu da söylemekte de yarar var. Yani şimdi bu kadar akidevi anlamda bu kadar problemi olan bir konuda bunlar tekfir konusu mu, kafir mi konusunda biz şuna inanıyoruz. Gerçekten de ehl-i sünnetin görüşü budur. Biz herhangi biri bir şey yaptığında bir küfür olmasına rağmen herhangi bir kimseyi muayyen olarak tekfir etmek ya da onun ebedi cehennemde kalacağını söylemek tekfirin şartlarına, engellerine, sebepleri ortadan kalkmasına bağlıdır. Ve dolayısıyla bir kimseyi tekfir etmeden önce biz sebeplere, manilere, şartlara bakarız. Bunlar kalktıktan sonra tekfir söz konusu olur. Bunun dışında bir kimseyi muayyen olarak bir şahsın bunun kapsamına girdiğine inanmıyoruz. Yani muayyene indirgendiğinde kimseyi tekfir etmeyiz. Çünkü bunun bir sebepleri vardır, şartları vardır, manileri vardır. Ve bu konuda biz tekfir etmiyoruz. Ama şu bir hakikattir ki Şia İslam'ın, yani Kur'an'ın, yine Sahih Buhari, Sahih Müslim'de geçen İslam'ın ruhuna uygun olmayan dini inançlarıyla, amelleriyle ve Müslümanlar aleyhinde çalışmaları ile hiçbir zaman İslam'ın ve Müslümanın yanında olmamış.